Oh ne güzel geldi yağmur. Serinledi hemen ortalık bak.
Aydın abi ıslanma.
Belediyenin şeyleri de iyi bak. Yağmurun altında değil mi? Hem güneşten hem yağmurdan. Oh be, şöyle hava biraz serinlesin ya. Bizim ağaç var ya, yağmıyor buraya.
Harbiden ha. Ağaç güzel şey.
Çiçekler falan kurumuş baksana. Islansın da biraz değil mi?
Evet.
Şu anda İstanbul'un yeterince yok. Biraz yağmur.
Murat da şuraya kaçalım. <laughs> Kaçma ya.
<laughs> Muzaffer kaçtı.
Muzaffer abinin kaçışını kaydı.
Bayağı yağıyor ama ha. Tam geldi. Tam geldi. Serinlik kokmaya başladı bak.
Evet.
Çiçekler bayram etsin. Baksana güller müller soldu ya.
Ne yağmuru ya? Abi. Yurdakul abi para ıslanıyor.
Evet, yavaş yavaş gidiyor. Bitti. Yavaş yavaş gidiyor. Yaz yağmuru. Bak parkta uşaklar hemen kaçtı çocuklar. Evet, şöyle güzel güzel bir yaz yağmuru geldi arkadaşlar.
Bu hemen korktu kaçtı.
İstanbul parklar serinledi, rahatladı.
<laughs> Ne de güzel anlatıyor biliyor musun?
<laughs> Abi ne yapalım abi?
Sanki spiker.
Abi işimiz bu bizim ya.
Sanki spiker adam arkadaş. Ne güzel anlatıyor ya.
Bak ne güzel bak yağdı bitti, gördün mü?
Evet.
Yağdı bitti.
Ya, ya az yağmur ya.
Bak güzel faydası olur ama bunun. Değil mi?
Şimdi sen rekor kırarsın.
Sanki spiker arkadaş adam.
Hadi arkadaşlar, burada görüşürüz. Oh, her yer buz gibi oldu ha. Sıcak hava serinledi. Görüşmek üzere, herkese selam hello.